Okullar tatile gitti, yolculuk başladı mı?
Evet, yolculuk başladı.
Nereye yolculuk?
Kuşadası'na kardeşlerimin yanına gidiyoruz.
İlk ve orta öğretim kurumlarında ikinci yarı yıl tatili başladı. Yaklaşık on dokuz milyon öğrenci bir hafta tatil yapacak. Yarı yılı bayram tatiline bağlamak isteyen vatandaşlar otogarların yolunu tuttu.
Okulların tatil olmasıyla birlikte aileler de harekete geçti. Biletler alındı ve rotalar oluşturuldu. Şimdi yolculuk başladı. Bakın bir otobüsün içindeyiz biz şimdi. Bu otobüste oturacak yer dahi yok. Bu otobüsteki bütün biletler satıldı.
Arabalar dolu, dolmaya başladı şu an için yani.
Kuzenlerimin yanına gidiyorum ve çocukluk arkadaşımı göreceğim. Teyzem, anneannem, dayılarım hepsi orada.
İşte biraz hava alayım dedim. Okullarda biraz dayanamıyorum işte. <laughs> Sıkılıyorum.
Bayram öncesi bilet fiyatları da yükselişe geçti.
Bir ay önce iki yüz ondu.
Şimdi ne kadar?
iki yüz elli. Geçen cuma iki yüz ondu. Bana dediler perondan bugün alırsan iki yüz on, cuma günü alırsan iki yüz elli. Vallahi ne mazota zam yaptı, ne lastiklere zam yaptı. Asgari ücret aynı.
Önceden rezervasyon yapanlar şanslıydı.
Ben çok önceden rezervasyon yaptırdığım için bir zorluk çekmedim. Kolaylık oldu yani benim için.
Birçok firma ek seferler düzenledi.
Hayırlı bayramlar inşallah, hayırlısıyla böyle barış içinde olsun.